Bu şirketin Hilmi Önal'a ait olduğundan emin misin?
Araştırdım. Kesin olarak öğrendim. Avukatı Erdal Taşçı da hissedarları. Bir tane değil üstelik. Kısa bir süre önce 3 şirket daha kurmuşlar.
Hisselerimiz hep aynı şirket tarafından satın alınırsa dikkatten kaçmayacaktı tabii.
Aynen öyle.
Peki sence bu işte Nihat'ın bir ilgisi var mı?
Bilemiyorum. Araştırmamın sonuca ulaştığını söylemedim tabii. Ama tepkisini ölçmek için şöyle bir yokladım. Habersiz gibi göründü.
Açık konuşmak daha mı iyi olur acaba? Ben de kararsız kaldım şimdi.
Tamamen habersizse bir güven sorunu yaşansın istemem.
Nihat akıllı bir çocuk. Kendini riske atmak istemez. Ama yine de hiç belli olmaz. Temkinli olmakta fayda var.
Bence de. Zor bir durum. Hilmi Önal'ın niyeti belli. Hisselerin çoğunluğunu ele geçirmek için parça parça toplamış. Anlayamadım. Neden bir gecede hepsini elden çıkarmış? Ne yapmaya çalışıyor?
Senin üzerine alınmanı istemiyorum. Ama bundan sonra ben de sertleşeceğim artık. Kısasa kısas. Ne iş yapıyor? Hangi ihalelerin üzerinde çalışıyor? Hepsini araştıracağım. Bütün iş ilişkilerini didik didik edeceğim ben de. En zayıf noktalarını bulup oradan yükleneceğim. Madem böyle savaşmak istiyor benimle, karşılığında alacak.
Bu satışın panikle yapıldığını düşünüyorum ben. Böyle hesaplar peşinde olan biri için tedbirsiz bir davranış değil mi sence?
Nihat Bey'e söyleyin lütfen, toplantı odasında bekliyorum.
Nihat Bey dışarı çıktı efendim.
Şantiyeye mi gitti?
Bilmiyorum efendim. Bir şey söylemedi. Arayayım mı?
Gerek yok.
Bu arada Behlül Bey geldi.
Öyle mi?
Ben giriyorum.
Yanınıza geliyor.
Tamam.
Behlül gelmiş.
Ya,
Onunla yalnız konuşmak istiyorum.
bir sorun mu var?
Ha? Selam. Halacığım.
Canım, nasılsın?
İyiyim.
Benim içeride işlerim var. Görüşürüz.
Hani okula gidiyordun sen?
Gidiyordum ama yolda dün konuştuklarımızı düşündüm. Elif'le ilgili söylemiş oldukların kafama takıldı. Huzursuz oldum. Gidip konuşayım dedim. Evin önünde kimi gördüm bil. Hilmi Önal. Elif onunla beraber amca, düşünebiliyor musun?
Emin misin?
Adamı onun evinden çıkarken gördüm diyorum sana. Arkadaşı da uyardı beni. Elif büyük yanlış yapıyor dedi. Ne aptallık yapıyor diyordum ben de. Bu hayatta aklıma gelmezdi.
Aşağılık adam. Bizle uğraşmak için şimdi onu kullanıyor demek.
O da onu kullanıyor amca. Ortak bir maç için bir araya gelmişler, işbirliği yapmışlar, buraya cephe oluşturmuşlar işte.
Hilmi Önal sıkıştıkça hırçınlaşıyor. Yöntemleri de gittikçe çirkinleşmeye başladı.
Alçak, en hassas noktalarımızdan vuruyor.
Elif'in artık senin hassas noktan olmadığını düşünüyordum. Onu terk eden sendin.
Çok iyi yapmışım. Şimdi bir kere daha anlıyorum. Elif benim için büyük bir hataydı. Ondan kurtulduğuma seviniyorum şimdi. İntihar ettiğinde suçlamıştım kendimi. Acımıştım. Değmezmiş. Hilmi Önal'ın maşası olabilecek kadar alçalmış. Bir zamanlar ona güvendiğim için çok kızıyorum kendime. Çok.
Başım döndü, otur şuraya.
Hazmedemiyorum amca. En büyük yanlışı onunla nişanlanmakla yaptım ben. Şimdi çok daha iyi anlıyorum.
O da çok ani bir karardı.
Haklısın. Neyse ama çabuk fark ettim. Ucuz kurtulmuşum.
O ani nişan kararının altında başka bir şey var gibi geliyor bana.
Ne gibi?
Bilemiyorum. Sen söyle.
İşte insan bir heyecana kapılıyor. Hep öyle gidecek zannediyor. <laughs> Tam aşkın gözü kördür durumu. <laughs> Bir şey görmüyor.
Yangından mal kaçırır gibi apar topar karar verdin. Ama sanki sen bir şeyden kaçıyordun. Bir durumdan kaçmak için başka bir duruma sığındın sanki.
Olabilir. Biliyorsun, gözde bekar olmak zor. İlgiden bunalmış olabilirim. Hoş. Şimdi yine başladığım yerdeyim.
Uzun zamandır benimle konuşmak istediğin bir şey varmış da konuşamıyormuşsun gibi geliyor bana.
Yok. Hayır, yok öyle bir şey.
Emin misin?
Evet. Olsa söylerim. Bak hemen sana geldim.
Ha, Nihal'in terapisti arıyor. İzin verir misin?
Tabii. Buralardayım ben.
Alo.
Adnan Bey merhaba. Kusura bakmayın, sizi aramak için ancak vakit bulabildim.
Rica ederim.